Simental ırkı, Almanların deyimiyle Fleckvieh, hem et hem de süt verimine sahip kombine bir ırktır. Holstein'lar kadar yüksek süt vermese de Holstein'lardan daha yüksek bir yağ oranına sahiptir. Ortalama %4 ila 4,5 arasında sütünün yağ verimi vardır. Aynı zamanda yüksek süt vermiyor dedik ama 30-35 litrelere kadar süt verebilmektedir. Ortalama yıllık 6 ila 8 ton arasında süt verebilmekteyken ıslah edilmiş iyi sürülerde 10.000 litreye kadar da çıkabilmektedir. Güçlü bir bağışıklık sistemine sahiptir. Özellikle metabolik olan ketozis ve hipokalsemi gibi hastalıklara karşı daha dayanıklıdır. Aynı zamanda meraya oldukça uyumlu, soğuk iklim koşullarına da oldukça dayanıklıdır. Eğer hayvanlar çok büyümediyse tırnak yapıları da oldukça sağlamdır. Döl verim kabiliyetleri de nispeten iyidir arkadaşlar. İki tipi bulunmaktadır. Bir tanesi kıvırcık tüy yapısına sahip, bir tanesi düz tüy yapısına sahip simentaller. Kıvırcık tüy yapısına sahip simentaller daha yüksek et verim kabiliyeti, daha düşük süt verim kabiliyetine sahiptir. Aynı zamanda düz tüy yapılı simentallerse daha yüksek süt verimine, biraz daha düşük et verim kabiliyetine sahiptir. Beside ise günlük ortalama 1,5 kilo canlı ağırlık artışı gösterebilmektedir.